Merhaba sevgili Hatay Alem takipçileri. Ben Dicle, namı değer crazybiladers. Bugün Antakya döneri mi, İskenderun döneri mi diye Antakya halkına soracağız. Bunun öncesini İskenderun'da çekmiştik. Bakalım sonuçlar neler olacak? Semire Hanım, sizce İskenderun döneri mi daha güzel yoksa Antakya döneri mi?
İskenderun döneri. Açık ara farklı hem de.
Peki neden?
Havası, lezzeti, tadı yani çok ayrı geliyor. Hani Antakya döneri de evet güzel bir noktada fakat bir yerde bayıyor gibi. İskenderun dönerinde onu hissetmiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Antakya.
Neden?
Güzel.
<laughs> Güzel. İçindeki malzemelerden kaynaklı mı yoksa?
Vazgeçtim, İskenderun döneri daha güzel.
İskenderun.
Evet.
Ne sizi vazgeçirdi hemen?
Donas döner.
Donas. Selamlar buradan. Alina Hanım, sizce İskenderun döneri mi yoksa Antakya döneri mi daha güzel?
İskenderun döner maalesef yiyemedim. O yüzden Antakya döner diyeceğim.
Yani İskenderun döneri
Belki bir gün yedirirsiniz bana.
Her zaman. Hemen hemen. <laughs> Hemen gidelim.
Fikir değişebilir.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Antakya döneri.
Neden?
Çünkü Antakya meşhur.
Antakya meşhur.
Tabii lezzetli. Döneri bambaşka Antakya'nın.
Böyle bir sorun olur. Tabii ki Antakya döneri.
<laughs> Peki neden?
Çünkü Antakya döneri Antakya'dan çıktı. Ve bu bizden çaldı. Hayır, İskenderun'dan çıkmadı, Antakya'dan çıktı.
Oğlum İskenderun döneriyle Antakya döneri farklı ki, nasıl farklı yani çalsınlar?
Sos bizim.
Her dönerde sos var.
Biliyorum. Hep bizden çıktı abi bunlar.
Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz arkadaşlar.
Vallahi Hatay'ın her türlü döneri güzel ya. Yani İskenderun döneri de güzel Hatay'da. Az önce yedim, ayıptır söylemesi bir tane. <laughs> Yani ikisi de bence çok güzel. Babamdır.
Sizce İskenderun döneri mi daha güzel yoksa Antakya döneri mi?
Ya şimdi biz buralı olduğumuz için her zaman Antakya dönerini yiyoruz ama biz İskenderun'a gittik mi orası daha lezzetli geliyor. Vallahi. Evet. Marul falan koyuyorlar. <laughs> Şimdi de gidiyorum döner mi?
<laughs> Afiyet olsun Ahmet Bey, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Takipçilerime selam buradan.
Antakya.
Neden?
Bilmiyorum yani.
Hiç İskenderun döneri yedin mi?
Yemedim hiç İskenderun'da. O yüzden.
Bence Antakya döneri daha güzel.
Antakya.
Sebep?
Daha iyi, ne diyeyim?
Daha çok sos var. Daha çok sos.
Hiç İskenderun döneri yediniz mi?
Evet, bir kere yemiştim.
Ben de yemiştim. Bence Antakya.
Aynen.
Ben iddia kaybediyorum, İskenderun deseniz olur mu?
Antakya en iyisidir.
Antakya.
İşte adam gibi adam. Antakya mı diyecekler? Neyse sorayım, haksızlık olmasın. Teşekkür ederim. Sizce Antakya döneri mi daha güzel gençler yoksa İskenderun mu?
Antakya tabii ki, sorulmaz.
Antakya abla.
Antakya ya.
Allah belanızı vermesin. Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Sizce İskenderun döneri mi daha güzel yoksa Antakya döneri mi?
Tabii ki Antakya döneri.
Neden?
Çünkü İskenderun dönerinin içine daha farklı malzemeler kullanıyorlar. Bu yüzden tadı o kadar da güzel olmuyor. Daha önce yedim, midemi de bozdu. O yüzden oradan artık döner yemiyorum.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz.
Bence Antakya.
Neden?
Bilmiyorum yani. Burası daha güzel.
Hiç İskenderun döneri yedin mi?
Yok.
İskenderun desen Allah için kaybediyorum.
<laughs> Ama Antakya daha güzel.
Evet tamam, <laughs> teşekkür ederim. Herkese rüşvet teklif ediyorum.
Antakya.
Neden?
<laughs> Tahmin.
İskenderun dönerini yemedin yani.
Evet.
Yemedin. O yüzden Antakya. O yüzden Antakya diyor ama belki İskenderun.
Sonuç olarak şimdi Antakya'da yaşıyoruz ve tabii ki Antakya'yı seçeceğiz. Hani bence biraz ayrım olmuş oldu. Tam arada sormanız gerekiyordu gibi.
Belen'de mi soralım?
Antakya döneri her bütün dönerlerden daha güzel.
Neden?
Çünkü yapımını biz biliyoruz. <laughs> Daha lezzetli, daha güzel. Kalın ekmek yapıyorlar, soğanlı, yani rastgele yapıyorlar. Biz daha düzenli, daha özenli yapıyoruz.
Antakya döneri.
Peki neden Antakya döneri?
Bilmem. Ben sosunu çok seviyorum.
Hiç İskenderun döneri yedin mi?
Evet.
Pekala. Yani ikisini de denemiş sonuç olarak. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Antakya tabii ki sorulmaz.
Antakya abla.
Antakya ya.
Allah belanızı vermesin. Teşekkür ederim. <laughs>